Selam gençler. Ee, bu bir bilgilendirme videosudur. Kanalımıza akvaryumla ilgili videolar gelecektir. Haberiniz olsun. Şu anda balıklarımız üretilmedir. Yarın boş olursam, yani zamanım olursa, dershane zamanım kalırsa size YouTube'a video çekebilirim. Haberiniz olsun. Bay bay diyeceğim dur. Bu arada balıklarımız lepistes. Cins balıklar var.
İsteyenler açıklamadan ya da e, bizi bize ulaşıp alabilirler yavruları.
Açıklamada değil de açıklamada vereceğim açıklamada vereceğim Instagram adresinden gidip alabilirsiniz yani. Bana, bana ulaşıp vereceğim, Instagram vereceğim size. Oradan bana ulaşıp bu yavrular belli boya geldiği zaman ya da kendini biraz böyle büyüttükleri zaman bir hafta falan sonra size verebiliriz. Satışımız vardır. Fakat şöyle olacak. Siz bizim gelip yanımızdan yani elden alacaksınız. Haberiniz olsun. Diğer türlü ben gelemem yani, o kadar balığı getiremem. Siz gelirseniz gelin. Balığı satarız biz. Satarız diyorum da balığı hallederiz, veririz. Hiç merak etmeyin. Şu anlık aldığım adamın dediğine göre balıklar altmış, yetmiş, doksan öyle yavru veriyormuş. Benim bildiğim kadarıyla. Haberiniz olsun. Ha, ya, yavrular yavruladıktan sonra size bildirim, yani size bilgi videosu işte balıklar yavruladı. Şu tarihte balıkları alabilirsiniz diye. Haberiniz olsun.